Tamam.
Sevgili dostlar merhaba. Esebze.com üreticilerini sizlerle buluşturduğumuz, tanıştırdığımız Üreticini Tanı başlıklı sohbet programımıza hoş geldiniz. Bu kayıtta konuğumuz Gülinka Çiftliği Fatma Hanım. Merhabalar, hoş geldin Fatma.
Merhaba hocam, hoş bulduk. Sağ olun.
Şimdi doğal ürünler, saf ürünler, katkısız ürünler üretmek amacıyla çırpınıyoruz, uğraşıyoruz. Pek de kolay bir süreç değil.
Çırpınıyoruz, evet. Evet.
Önce bir kendini kısaca tanıtır mısın? Ne yaparsın, neler üretirsin, bu işe nasıl başladın gibi.
Burhaniye'de yaşıyoruz biz. Burada bir çiftlik var. Çiftlikte ceviz ağacı yarısı, yarısında kendim domates, biber. Aklınıza ne geliyorsa hepsini ekmeye çalışıyorum. İlaçsız, gübresiz, hepsinden var.
Çok güzel. Hı.
Bunları başımdan geçen olaylar sonucunda son ürüne çevirdim ben. Mesela domates ürettim. Hastalık yaptı.
Evet.
İlaç kullanmadım. Hastalık oldu. Ne yapsam salçaya çevirdim.
Evet.
Reçel yaptım. Burada mesela hale götürdüm. Halde adam bana diyor ki o da ürün diyor, bu da ürün diyor. İlaçsız olsa ne fark eder diyor.
Evet, maalesef. Yaklaşımımız böyle.
Yaklaşım ben ilaçsız olsa ne fark eder?
Sen de o ürettiğini baktın ki kıymet bilen bir şey yok, talep yok. Son ürüne çevirdin. Salça, reçel, tarhana zannediyorum, değil mi?
Tarhana yaptım. Evet, tarhana, turşu yaptım.
Turşu. <laughs> Evet.
Evet, bunları bu şekilde.
Bunları yaparken doğal ve saf, herhangi bir katkı kullanmadan.
Evet. Hiçbir katkı maddesi yok. Biz kendimiz ne yiyorsak onu dedik satalım. Sonra ben Twitter'da bir hesap açtım, Haylaz Çiftçi diye.
Evet.
Orada <laughs> e-sebzeyle tanıştım. Sizinle tanıştım.
Çok, çok
<laughs> Çok güzel oldu. <laughs> Orada
güzel oldu. Daha da güzel olacak inşallah.
İnşallah, inşallah.
Şey mi Fatma, e-sebzeyle tanıştım deyince sana bir soru sorayım burada. E-sebze insanların sağlığını nasıl korur sence?
Sağlığını nasıl korur? Kendine yiyorsa onu satar.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Değil mi?
Evet.
Kendini yiyorsa. Ben antibiyotikli tavuk yumurtası yesem direkt acillik olurum. Benim çocuklarım da öyle. Çünkü antibiyotik alerjimiz var bizim.
Evet.
Bir ara tavuk da bakmıştık biz. İlaçlı domates üretsek, bilmiyorum, ilaçların üstünde yazıyor yani kimyasaldır, maske giyiniz, eldiven takınız. O kadar kendimi koruyorsam o bitkiyi nasıl koruyacağım ben?
Evet.
Yiyeceğim yani.
Doğru. Doğru diyorsun.
<laughs> Üreticiler böyle.
E-sebze de bu üreticileri bulup tüketiciyle buluşturduğu için dolayısıyla bir sağlık koruma hizmeti üstlenmiş oluyor.
Evet.
Doğru mu?
Evet, aynen öyle. <laughs> Doğru söylüyorsunuz hocam.
Çok teşekkür ederim. Peki Bir çiftçi olarak şunu gözlemlemişsindir. Çok sık doğa felaketleri yaşıyoruz.
Evet.
Düzensiz yağışlar, işte sel taşkınları vesaire.
Evet.
Doğal denge bozuldu, bir iklim felaketi söz konusu. Bu olumsuz şartlar sizin üretiminizi nasıl etkiliyor?
Hocam şöyle geçen yıl Ağustos'tu galiba bir çok rüzgarlı bir hava vardı. Hatta burada tekneler falan alabora olmuştu. O zaman bizim cevizlerin yarısı yere döküldü. Yani rekolte yarı yarıya değil, üçte bire kadar düştü diyelim.
Eline sağlık.
Bakla ekmiştim ben, onlar gitti. Bezelyelerim gitti. Bayağı ekmiştim hem de. Onları ürün çıkaramadım.
Dolayısıyla elde kalan ürünle geçimini sağlamak zorundasın. Bu da ister istemez fiyatlara yansıyor.
Evet.
Yani bugün tarım ürünlerinin pahalılığında bir ufak faktör de ülkenin yaşadığı enflasyon falan haricinde bir ufak faktör de doğal dengenin bozulması sonucu yaşanan verim kayıpları.
Muhakkak yansıyor. Evet.
Kuraklık, keza geçen sene çok kötü bir kuraklık yaşadı Anadolu. Kuraklık vesaire verimimizi etkiliyor.
Evet.
Dolayısıyla arz az olunca fiyatlar da ister istemez bir parça yükseliyor.
Evet.
Peki Fatma, bir diğer sorum şu olsun sana. Ürünlerinde, ürettiğin üründe doğallığı nasıl sağlıyorsun? Yani <clears throat> neye dikkat ediyorsun?
Tohumları kendi tohumdan itibaren çimlendirip fide şekline getirip yani ilaç kullanmadan, gübre kullanmadan zamanında sulayıp sondaj suyu kullanıyorum.
Evet.
Başka hiçbir şey kullanmıyorum hocam.
Bunlara dikkat ediyorum. Ata tohumu kullanıyorsun, kendi aldığın tohumu.
Evet, kendi tohumlarımı kullanıyorum.
Kendin fide yapıyorsun. Yani üretim sürecini bir bütün tutuyorsun ve araya kimseyi sokmuyorsun.
Evet. Aynen. Evet.
Dolayısıyla güvenilirliğine zede gelecek herhangi bir kuşkun yok. Değil mi?
Yok, kesinlikle yok.
Tüm süreç senin kontrolünde olduğu için.
Evet.
Harika.
Sıfırdan.
Yani keşke bunu tüm üreticilerimize ürettiği ürünün son ürün haline gelmesi, o gıda değer zincirinin birçok halkasını üreticimiz üstlense de hem bu güvenilirlik aşamasında bir sıkıntı yaşamasak hem de tüketiciler daha rahat alışveriş yapsa.
Hı hı.
Ama ellerine sağlık.
Evet.
Yani gösterdiğin hassasiyet, çaba, ben her platformda takip ediyorum seni.
Sağ olun. Teşekkür ederim hocam.
Takdire şayan ve her zaman yanındayız. Olabildiğince bizim ilişkimiz biliyorsun bir kar zarar ilişkisi değil.
Tabii.
Sadece birbirimize destek oluyoruz. Peki,
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
bir şey soracağım, bir tane daha. Sen tüketici olsaydın e-sebzeyi neden tercih ederdin?
Çünkü neden tercih ederdim? Şeffaflık var.
Değil mi?
Şeffaflık var. Yani bu birinci neden. Üreticilerini tanıyorum. İyi kötü tanıtıyorsunuz yani sonuçta bu insan ne yapıyor görebiliyorum.
Evet.
Yani siz yiyorsunuz başta. <laughs>
<laughs> Evet. <laughs>
Yani siz yiyorsunuz, yiyorsa iyidir herhalde derim, alırım.
<laughs> Harika.
<laughs>
Güvenin için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ama hakikaten şaka bir tarafa, şimdi büyük bir hassasiyetle seçiyoruz. Damak tadı, lezzet olarak da.
Evet.
Bunu şimdi kaşifler aracılığıyla tüm Anadolu'ya yayıp e-sebze kaşifleriyle yeni tadlarla buluşturmayı hedefliyoruz. Bunda başarılı olacağız. Yani değişik ama sağlıklı ve temiz, saf gıda olduğundan emin gıdaları bulup çıkartacağız karanlıktan ve insanlarla tanıştıracağız. Biliyorsun, insanlara ulaşmayan ürün bir karanlıkta geçen gemi gibi. Kimse farkına varmıyor onun ve böyle değerler, evet, böyle değerler kaybolup gidiyor.
Evet. Varmıyor. Keşfedilmiyor.
Amacımız bu karanlıkta geçen sessiz gemileri insanların görüş alanına sokmak ve fark etmelerini sağlamak.
Hı hı.
Katıldın, çok teşekkür ederim. Son sözlerini,
Ben teşekkür ederim.
vedanı alalım. Ondan sonra da son verelim bu röportaja.
Şimdi gördüğünüz gibi ben burada bakla ektim. Kısa bir süre sonra gene buluşturacağız inşallah.
Evet. İnşallah. Baklayla tanıştıralım. Evet.
Evet, burada sarımsaklarımız var.
Çok güzel. Ben sarımsakları çok beğenmiştim. Göndermiştin ve hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Üretelim demiştim.
Evet hocam.
Çok güzel, çok sevindim, mutlu oldum.
Evet.
İyi bir haber.
Sonra başka da şu an fidelerimi ektim, yani tohumlarımı ektim. Onları bekleyeceğim.
Tamam.
Esebze'de buluşalım diyorum.
Çok teşekkür ederim. Bomba gibi bir sezon olacak.
Umarım hocam inşallah hepimiz için.
Hepimiz için, tüm üreticiler için.
Hepimiz için, hepimiz için. Hepimiz için.
Katıldın, çok teşekkür ediyorum. Ağzına diline sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Sağ olun hocam. Hoşça kalın.
Güle güle. Evet sevgili dostlar, Üreticini Tanı röportajlarımızdan birini daha sonlandırdık. Tüketici-üretici buluşmasını her platformda sağlamak amacıyla bundan sonra da girişimlerimiz, çabalarımız devam edecek. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Saygılarımı gönderiyorum. Hoşça kalın.